Orta çizgiye doğru tam gelecek. Hadi. Biraz daha. Haydi oğlum. Soluklu alsın arkadaşlar. Belediye
Sayın Hocam, Sayın Antrenörüm teşekkür ederiz. Gençler gerçekten büyük başarı, kolay değil. Yani önce bölgeyi geçeceksiniz ki bizim bir bowling oynayabileceğimiz okulumuzda alan yok. Sonra bu bölgeden sonra gideceksiniz, bowling salonu olan özel okullarla yarışacaksınız. Büyük İstanbul, İzmir, Ankara gibi illerle yarışacaksınız.
Sebebiyle.
Yani gerçekten de çok büyük başarı. Hem okulumuzun adını hem Isparta'mızın adını duyurdunuz. Büyük, kocaman bir başarıya imza attınız. Ben hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. İnşallah başarılarla hayat yolunuzda da devam edersiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Sizin verdiğiniz desteklerden dolayı sağ olun, teşekkür ediyoruz sporcularım ve kendim adına. Daha nice başarılar diliyorum.
İnşallah hep beraber, hep beraber, hep beraber inşallah.
Aynen hocam. Desteklerinizden dolayı, katkılarınızdan dolayı biz teşekkür ederiz.
İnşallah hep beraber.
Bu bir ekip işiydi.
Evet. Yollar açık olsun hepsinin de.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Yani samimi duygularla söylüyorum ama bunu. Yollarınız açık olsun.
Ben Mustafa Emir Koç, Mustafa Gürkan Anadolu Lisesi'nde 12. sınıf öğrencisiyim. 3 yıl önce Mustafa Gürkan Anadolu Lisesi'nde bir takım varmış. Biz de kendimizi orada denemek istedik. Takıma katılmaya hak kazandık. Böylece takımda ilk başlangıcımızı attık. 3 yıl önceden beri yapıyorduk zaten bu işi. Daha da disipline getirdik. Ondan sonrasında önce il şampiyonası olacaktı. Bir ay öncesinden hazırlanmaya başladık. Antalya Manavgat geldi. Oraya da hiç bırakmadan devam ettik. Orada zaten birinciliği alınca eksik vermeden tekrardan Samsun'a geçtik. Orada da yaklaşık 2-3 aydır antrenman yapıyoruz. Çok disiplinli bir yoldan geçtik. Bu disiplinli yolun sonucu olarak da çok büyük bir mutluluk var içimde. Zorlu bir süreçti. Her gün bazı işlerimizden koparak antrenmanlara geliyorduk. Ve en sonunda başarıyı aldık. Bu konudan dolayı çok mutluyum. Bu disiplinli sürecin sonunda çok büyük bir mutluluk yaşadım. Öncelikle ailem tarafından çok büyük bir mutlulukla karşılandım zaten. Bundan sonra Isparta'yı gururlandırdığım için artık uluslararası arenalarda ülkemi temsil etmek istiyorum. Birincilik aslında bu kadar disiplinli bir süreçten sonra hayal etmiştik. Zorlu bir süreçti. Aslında hayali bile bazen zor geliyordu ama olabileceğine inanmıştık. İnandığımız gibi de oldu. Öncelikle bu yola eğer bir başarı elde etmek istiyorsanız disiplinli bir süreç olarak devam etmeniz lazım.
Bu disiplinli süreçten asla vazgeçmeyin. Öncelikle zorluklarla karşılaşacaksınız. Zorlu bir süreç olacak. Pes etmezseniz başarıya ulaşabilirsiniz.
İsmim Zekiye Yavuz. 16 yıldan beri Isparta Mustafa Gürkan Anadolu Lisesi'nde beden eğitimi öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu 16 yıllık süreçte öğrencilerimizi yetenekleri doğrultusunda birçok spor branşlarında değerlendirmeye çalıştık. Ve bu sportif branşların yanında bowling sporuna 3 yıldan beri başlamış bulunmaktayız. Isparta'da yapılan okul sporları müsabakasında il birinciliği, Antalya Manavgat ilçesinde yapılan grup maçlarında grup birincisi ve en son Samsun ilinde yapılan Bowling Türkiye finalinde de Türkiye birincisi olarak Isparta'mızı ve Mustafa Gürkan Anadolu Lisemizin ismini orada temsil ettik. Bize bu imkanları veren Isparta Milli Eğitim Müdürümüz Recai Ocak hocama, şube müdürlerime, Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğüme ve okul müdürü ve idarecilerime katkılarından dolayı, bize sağladığı imkanlarından dolayı çok teşekkürlerimi sunarım. İnşallah bundan sonra bowling sporlarında ve diğer katıldığımız branşlarda Isparta'mızı gurur ile temsil etmeye devam ederiz.